Yağmur yağarsa sıçarız. İnşallah yağmaz. Oğlum arka kuyruk sıyırıcım var amına koyayım. Su artık sırtıma gelmiyor. Vay ama oğlum illegal olmak harbi güzel bir şeymiş lan. Arkadaşlar illegal olun. Yani işte illegal diyorum bak, Allah söyletti. Tövbe tövbe. Legal olun arkadaşlar. Kusura bakmayın, legal olun. İllegal olmaya alışınca tabi. Legal olun ya, bak ne güzel bir şey ya. Şu an beni çevirsinler, anladın mı? Çevirmek istiyorum. Çevrileyim yani. Çünkü her şeyim tam. RS'te böyle bir muhabbet yoktu. Götüm götüm geziyordum yani. Şurada bir anons sesi duyayım ben topuk sol tarafta bir yerde kaçmıştım yani. Yani legal olmak kadar güzel bir şey yok ya. Ama ben durur muyum? Yine durmayacağız. Yine hanımefendiye güzel bir eklemeler gelecek. Yani takipte kalın, öyle söyleyeyim. Neler gelecek? Sürpriz. Mordan devam edeceğiz tabii ki de. Mor aşkımız hiçbir zaman bitmiyor. Yani ben siyah istemiştim. Yalan yok. Ben motoru siyah çok istedim. Siyah olsun. Çünkü siyah her şeye yakışıyor. Özellikle siyah mor uyumuna bayılıyorum. Nasip olmadı. Hiç sıkıntı değil. Mavisi de çok güzel bunun. Yani mavi rengine de aşık oldum. Gerçekten ilk başta istemiyordum, böyle istemeyerek biraz soğuk bir şekilde aldım ama şu an aşırı ısındım. Yani mavi mor uyumu denilen bir muhabbet daha var. Ve bunu çok görmedim. Yabancı ülkelerde, Amerika'da yapmışlar. Türkiye'ye yine ben getireceğim inşallah. Özellikle Antalya'ya. Farklı bir mor olacak. Farklı bir mavi mor uyumu olacak. Yine ledler gelecek ama ledler uzun bir süre gelmeyebilir. Çünkü garanti kapsamını dışına çıkartıyor ledler. Sordum yetkili servisine. Ha şöyle bir şey yapabilirim. LED'leri ayrı bir güç kaynağına bağlayabilirim. Yani motorun elektrik aksamına bağlamayabilirim. Öyle bir düşüncem var. Bakalım zaman ne gösterecek. Yani ama ilk izlenim arkadaşlar R25'te yani böyle bir şey olamaz ya. Harbiden Japonlar yapıyor abi. Japonlar harbiden yapıyormuş. Yani herkes diyordu Yamaha kalitesi, Yamaha kalitesi, Yamaha da Yamaha, Japon da Japon. Ya eyvallah anlıyordum, kaliteli sağlam ama sürdükten sonra harbiden anlıyorsun. Yani sürmeden bir şey diyemezsiniz arkadaşlar, anlayamazsınız. Ben öyle söyleyeyim. Tabii uzun bir kilometre yaptıktan sonra bak ben daha 150 kilometredeyim.
İlk izlenimlerim ya, ben bildiğin böyle nasıl söyleyeyim, şu Dacia'dan, Fiat'tan bir anda Mercedes seviyesine yükseldim. Mercedes BMW klasmanına yükseldim. Ya bu kadar mı fark eder ya? Bak viraja giriyorum. Ufak da olsa deniyorum biraz. Bak bir slalom yapalım. Tak tak. Motor kendisi giriyor. Ben diyorum ki beni sal, ben kendim gireyim abi. Ok gibi hissediyorsun ya o şasenin sağlamlığını, o ok gibi ya. Ben başka bir şey diyemem ki arkadaşlar. Ya aynı fiyata 450 SR alınır. Güzel makine, yalan söylemiyorum. 450'lik makine, yakışıklı makine. Ama benim şu an şöyle bir kaygım yok. Yağ pompası patlar mı? Ya da bir şey olur mu? Yok civatası sökülür mü? Yok yani baba, çünkü adamlara güveniyorum Japonlarda. CF'yi alsaydım bunların hiçbiri olmayacaktı. CF'de durmadan düşünecektim. Bir şey oldu mu? Olacak mı? Yani korka korka bilecektim. Ben bunu istemiyorum ya. Sıfır motor alıyorum arkadaşlar. Hadi ikinci elde olsa. Yok yani ben buna giremem. Ha, alan arkadaşlara saygım sonsuz. Çok güzel makineler yani. Çin malı bir şey alacaksam CF alırdım. Yalan yok. Ama her motora bakımını yaptıktan sonra, zorlamadıktan sonra yani götüreceğine de eminim. Öyle durmadan tekeri alayım, yok makineyi zorlayayım, yok şey yapayım derseniz her makinede sıkıntı çıkar. Bunda bile çıkar. O yüzden tatlı tatlı, sakin sakin, zevk ala ala. Yeri geldiğinde basacağız arkadaşlar. Bu makineler basmak için de yapıldı aynı zamanda. Hoppa, kaçırdık. Hop, ben şuradan şöyle geçeyim abim. Evet arkadaşlar, motovlog tarzında yeni videolar gelmesini istiyorsanız artı like butonuna basmayı unutmayın.